Genç adam doğru yaptığına inanıyordu. Eve döndüğünde yürümekten bitap bir haldeydi. Odasına girdi. Gece bitmek bilmiyordu. Sabah erkenden kalkıp işe gidecekti. Uyumalıydı. Birkaç saat sonra uykuya dalmayı başardı. Sabah saat 7'de saatin ziliyle uyandı. Evden çıkacağı zaman cep telefonuna baktı. Mesaj ve 10 cevapsız arama vardı ekranda. Yorgun olduğu için duymamıştı telefonun sesini. Aramalar ve mesaj sevgilisindendi. Heyecanla mesajı açtı ve şu satırları gördü karşısında. Sadece onları sevmeyi sevdim. Hepsini onlarsız yaşadım da bir seni sensiz yaşayamıyorum. Bu aşkı tek kalpte taşıyamıyorum. Sana yemin güzel gözlüm, bir tek seni sevdim. Ve seni severek öleceğim. Genç adam şaşırmıştı. Onu tanıdığı günden beri ilk defa şiir alıyordu ve üstelik sabahın 5'inde yazmıştı. Heyecanla onu aradı. Telefonu yabancı bir ses açtı. Genç adam, "Nalan'la görüşebilir miyim?" diye sordu. Ama karşısındaki ses ağlıyordu. Hem de hıçkıra hıçkıra. "Ben onun annesiyim yavrum. Kızım bu sabah intihar etti. Gece sabaha kadar birilerini arayıp durdu. Sabah odasının ışığını sönmemiş görünce girdim. Yavrum kendini asmıştı." Genç adam beyninden vurulmuşa döndü o an. Bir gün önceki mide ağrısının 2 katını çekiyordu şimdi. Olduğu yere yığılıp kaldı. Birkaç ay sonra iki doktor konuşuyordu hastanede. Doktorlardan biri diğerine karşıdaki hastanın durumunu soruyordu. Diğer doktor yanıt verdi. "Ha, o mu? 3 ay önce getirdiler. Kendisi yüzünden bir kız intihar etmiş. O günden sonra cep telefonunu elinden hiç bırakmamış. Devamlı bir şeyler yazıp birine yolluyor. Geçenlerde merak ettim. O uyurken gönderdiği numarayı aradım. Numara 3 ay önce iptal edilmiş. Gelen mesajlarda bir şiir var. Bu adam duygusal mı bilmiyorum ama benim anladığım kadarıyla şiiri yazan çok duygusal biriymiş.
Çevrenizdeki insanların ne hissettiği ya da ne düşündüğünden o kadar emin olmayın. Bazen bir kalbin içinde neler sakladığını öğrendiğinizde her şey için çok geç olabilir.